Toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz on dördüncü birleşimini açıyorum. Elektronik sistemle yoklama yapacağız. Yoklama için üç dakika süre veriyorum. Buyurun, yoklamayı başlatıyoruz. Hepsi çıksın ortaya, kaçı çıksın.
Sayın milletvekilleri, toplantı yeter sayısı vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın çağrı yazısını okutup bilgilerinize sunacağım. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'ndan bildirilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni İsrail'in Gazze saldırısı, Filistin halkına yaptığı soykırım ve zulüm ile kıtlık politikaları ve bölgede var olan güncel duruma ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgilendirilmesi için yürütmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün elli dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrası kapsamındaki talebinin karşılanması amacıyla Anayasanın doksan üçüncü ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün yedinci maddeleri gereğince yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Cuma günü saat on dörtte olağanüstü toplantıya çağırıyorum. Sayın milletvekillerinin belirtilen gün ve saatte genel kurul toplantısına katılmalarını rica ederim. Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Bilgilerinize sunulmuştur. Sayın milletvekilleri, İsrail'in Gazze'de ve işgal altındaki tüm Filistin topraklarında gerçekleştirdiği soykırım ve zulüm ile bölgedeki saldırganlığı ve yayılmacı eylemleri hakkında içinde bulunduğumuz bu dönemde, yani yirmi sekizinci yasama döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu olarak altı adet ortak bildiri ve başkanlık tezkeresi kabul edilmiştir. Bugün de İsrail'in Filistin halkına karşı saldırganlığını artırması, Gazze'deki kıtlığı bir imha silahı olarak kullanması suretiyle soykırımda yeni bir boyuta geçmesi vesilesiyle ve Gazze'yi tamamen ilhaka kalkışmasını görüşmek üzere bir araya geldik. İsrail'in on yıllardır Filistin halkına karşı sürdürdüğü işgal, imha ve ilhak politikalarının son iki yıldır soykırım boyutlarını çoktan aştığı görülmektedir. Esasında artık kelimelerin yetersiz kaldığı bir noktadayız. Siyonist İsrail'in yaptıklarının, yaptıklarının ne zulüm, ne vahşet, ne barbarlık, ne katliam, ne de soykırım sözcükleri tanımlamaya yeterli değildir. Şimdiye kadar büyük çoğunluğu kadın ve çocuk olan yetmiş bine yakın insan katledilmiştir. Sivil altyapı kasıtlı şekilde hedef alınmış, okullar, ibadethaneler ve hastaneler alçakça bombalanmıştır. Daha birkaç gün önce Gazze'nin güneyindeki Nasır Hastanesi'ne yönelik saldırılarda hastalar, sağlık çalışanları ve uluslararası basın mensupları dahil olmak üzere onlarca masum insan dünyanın gözü önünde katledilmiştir. Gazze'deki otuz altı hastaneden otuz üçü ya tamamen yıkılmış ya çok ağır hasar almıştır. Yani fiilen Gazze'de sağlık hizmetleri verilemez bir noktaya gelinmiştir.
Açlık ve kıtlık aylardan beri masum insanlara karşı bir yok etme yöntemi olarak kullanılmaktadır. Öyle ki gıda yardım konvoyları bile Siyonist barbarlarca ölüm tuzaklarına dönüştürülmüştür. İsrail, Gazze'yi işgal harekatını genişletme kararı alarak insanlık suçlarını sürdürmeye devam etmektedir. İsrail'in Gazze halkını bilerek ve isteyerek açlığa ve kıtlığa mahkum ettiği Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası kuruluşlar tarafından da doğrulanmıştır. İsrail derhal ateşkesi kabul etmeli ve tüm silahlı birimlerini bölgeden çekmelidir. Hazırlanan uluslararası insani yardım ve imar planları temelinde Gazze'nin acilen yeniden ayağa kaldırılması sağlanmalıdır. Bölgenin yönetimi Filistinlilere ait olmalı, güvenliği ise Birleşmiş Milletler Barış Gücü tarafından teminat altına alınmalıdır. Hatta geçtiğimiz günlerde İrlanda Cumhurbaşkanı'nın da ifade ettiği şekilde Gazze'de insani yardım şartlarının sağlanması amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından bir güç gönderilmesi ivedilikle sağlanmalıdır. Değerli milletvekilleri, İsrail'in barbarlığı bildiğiniz gibi sadece Gazze ile sınırlı değildir. Kudüs ile Batı Şeria'da da silahlı güçleri ve gaspçı yerleşimcileri vasıtasıyla Filistinlilere uyguladığı şiddet fütursuzca artırılmış, toprak işgalini, yasa dışı yıkım ve yerleşim inşasını hızlandırmışlardır. Son olarak oldukça hassas bir bölge olan E bir bölgesi olarak tanımlanan topraklarda da Kudüs'ün doğusunu Batı Şeria'dan ayırmayı amaçlayan yeni bir yasa dışı yerleşim yeri oluşturulma kararı uluslararası camiada büyük bir infiale yol açmıştır. Sayın milletvekilleri, diğer yandan İsrail parlamentosu da uluslararası hukuka aykırı bir şekilde Birleşmiş Milletler Filistinli Mülteciler Yardım ve İmar Ajansı'nın faaliyetlerini yasaklayan, Gazze ve Batı Şeria'ya insani yardımların ulaşmasını engelleyen, Filistin topraklarına el koyan kanunları kabul etmekte, Filistin topraklarının ilhakı çağrısında bulunan kararlar almaktadır. Ez cümle, İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarındaki her eylemi uluslararası hukukun açık bir ihlalidir, savaş suçudur, soykırımdır. Sayın milletvekilleri, soykırımcı Netanyahu çetesinin acımasız eylemlerine karşı dünyanın her köşesinde halkların tepkisi her geçen gün artmakta, büyümektedir. Bu caniler çetesine karşı insanlık cephesi, dil, din, ırk ve coğrafya ayrımı olmaksızın sesini daha da yükseltmekte, dünyanın neredeyse her ülkesinde, her başkentinde Siyonist İsrail telin edilmektedir.
Bu sebepledir ki yakın bir zamana kadar sessiz kalarak veya mazeretler üreterek İsrail'e destek veren batılı ülke hükümetleri ve parlamentoları dahi İsrail'e tepki göstermeye başlamışlardır. Bazı batılı ülkeler gelecek ay Filistin'i tanıma kararını almaya hazırlanmaktadır. Birçok batılı ülke İsrail'e karşı yetersiz de olsa yaptırım kararlarını alma, alma, almak üzeredir. Esasen başta ülkemiz olmak üzere Asya, Afrika ve Latin Amerika devletleri bu konuda öncü rol oynamaktadır. Dünya parlamentolarında İsrail'e daha etkin yaptırım uygulanması yönünde baskılar artmakta, sesler yükselmekte, hatta aksi tutumlar siyasi sorunlara dahi neden olmaktadır. Nitekim bunun bir örneği olarak Hollanda Dışişleri Bakanı ve partisinden yedi bakanın Hollanda parlamentosunun İsrail'e ek yaptırım kararı almaması üzerine koalisyondan ayrılması Hollanda'da siyasi bir krize yol açmıştır. A B D Kongresi'nde dahi İsrail'in Gazze'de ateşkesi kabul etmesini, etmeme, etmesini ve insani yardımları engelleme politikasına son vermesini isteyen üyelerin sayısı artmaktadır. İsrail'e Amerikan kamuoyunda verilen destek de her geçen gün azalmaktadır. Kıymetli milletvekilleri, İsrail'in soykırım ve ilhak politikalarına karşı koymak ve insanlık cephesine destek olmak amacıyla parlamenter alan dahil çok boyutlu ve çok yönlü çabalarımızı artırarak sürdürmek zorundayız. Soykırımcı Netanyahu ve çetesinin uluslararası daha fazla alanda daha fazla tecrit edilmesi için elimizden gelen her türlü çabayı ortaya koymalıyız. Bu amaçla Gazi Meclisimizin attığı önemli adımlar olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi oy birliğiyle aldığı kararlarla İsrail'in Filistin'deki katliamlarını ve bölgedeki saldırılarını güçlü şekilde defaatle kınamıştır. Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'in Gazze'de soykırım işlediği suçlamasıyla Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Cumhuriyeti tarafından açılan davaya Türkiye'nin müdahil olması sürecinde de meclisimiz aktif katkı sunmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi hatırlayacağınız üzere burada Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ı geçen sene konuk ederek Filistin Devleti'nin sesinin uluslararası camiada duyulmasına büyük bir katkı sunmuştur. Meclisimiz parlamenterler arası Kudüs platformuna destek olmaktadır. Ayrıca bu yıl Nisan ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin öncülüğünde İstanbul'da tesis ettiğimiz Filistin'i destekleyen parlamentolar grubu kurumsal seviyede Filistin davasının uluslararası mücadelesindeki öncü kuruluşlardan birisi olmaya adaydır.
Değerli milletvekilleri, yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Brezilya'da katıldığımız P yirmi Parlamento Başkanları Zirvesi'nde İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınmasının tartışılması vakti gelmiştir diye ifade etmiştim. Maalesef artık sözün bittiği yerdeyiz. Gözlerimizin önünde bir halk kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle katlediliyor. Hatta açlıktan ölüme mahkum ediliyor. Bugün artık somut adımlarının, adımların acilen atılması ve İsrail soykırım politikalarından dönene kadar, vazgeçene kadar Birleşmiş Milletler dahil tüm uluslararası kuruluşlardaki üyeliklerinin askıya alınmasını teklif ediyorum, uluslararası camiaya ilan ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi tüm siyasi gruplarıyla, tüm milletvekilleriyle Filistin halkının meşru haklarının savunulması, Filistin devletinin daha fazla ülke tarafından tanınması, iki devletli çözüm perspektifinden perspektifinin sonuna kadar korunması, İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarında uyguladığı soykırım ve sömürge suçla, sömürge suçlarının durdurulması ve sorumlularının mahkemelerde hesap vermesine yönelik uluslararası çabalara öncülük etmeye ve katkı sunmaya devam edecektir. Yüce Meclisimizin bugünkü olağanüstü toplantısı hiç şüphesiz bu tarihi sorumluluğumuzun bir gereğidir. Masum ve mazlum Filistin halkının haklı davasını savunmak bizim için insani, İslami ve tarihi bir sorumluluktur. Filistin davası kim ne derse desin bizim için, Türkiye için, milletimiz için milli bir davadır. Tam anlamıyla özgür ve egemen Filistin devletini kurulmasını sağlayana kadar bu mücadeleye Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak destek olacağımıza, öncülük yapacağımıza bir kere daha buradan söz veriyor. Bu duygularla Yüce Meclisinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, yürütmenin Gazze'nin Gazze saldırısı, Filistin halkına yaptığı soykırım ve zulüm ile kıtlık politikaları ve bölgede var olan güncel, güncel duruma ilişkin